Tavşandan yaptım.
Tamam.
Oo yaptım.
Olur olur yavaş yavaş.
Baştan yapın hadi.
Şimdi ikili de ilk tek alırdı.
İlki, hayır, önce bir tane alacağım uzaktakini, sonra ikisini beraber. At yukarı ikisini. Evet.
Şimdi böyle.
Sen solak mısın?
Ben falan hocam.
Zeki kızım benim. Hadi yakala.
Hocam ben sizinle bile yarışırım.
Hocam götürelim mi bunları?
Bir dakikacık.
Ama hepsi çok eşit.
Şimdi ikililer.
Bak.
Daima ikilileri yakın bırakacaksınız birbirine.
Biri böyle biri böyle.
İkililer birbirine yakın kalsın.
Büyük de yapamıyorum.
İki. Hadi Nehir. Evet, önce teklileri yap. Evet.
Denize gittiğim an taş götüreceğim.
Aferin sana. Süpersin. Evet. Hadi bir şey de bir daha çalış.
Hocam dörtten sonra böyle mi yapıyorduk? Biz böyle yapıyorduk köyde yani öyle yapıyorduk.
Evet.
Öyle mi?
Ya en son şöyle bir şey yok muydu?
Evet sonra da bundan sonra da böyle bir şey yapıyoruz. Sonra biz böyle açıyoruz. Mesela karşı takımdaki karşı takımda diyor, diyordu ki bu.
Öyle yapıyorduk biz de. Evet.
Hani bunları teker teker geçiriyorduk tek seferde ya da bir hak veriyordu sana ya da iki seferde de geçirebilirsin diyordu.
Taş seçiyordu, atıyordu.
En sonunda da bunu tek seferde geçiriyorduk.
Evet. Kuralları kendiniz mi koyuyordunuz? Tek seferde mi, iki seferde mi diye?
Karşı taraf koyuyordu hani ya ikimiz de
Hocam
Rakibin koyuyordu.
koyuyorduk. Aynen ikimiz
bir şey
Tamam.
de koyuyorduk.
söyleyeceğim. En sonunda şöyle bir şey yok muydu?
Buyur.
Sonra böyle seçiyordunuz.
O farklı bir oyun.
Evet. Ben de onu bilirim.
Ama Beşiktaş'ta çok farklı.
Ben sonra hepsini böyle tek seferde top.